Bir görüntü epey paylaşıldı. Bu görüntüde bir engelli karga tulumba taşınarak on beş dakika kuralı gereği üniversite sınavına giremeyeceği korkusuyla paldır küldür içeriye atılıyor. dört beş vatandaşımız canhıraş bir şekilde bu engelli yurttaşı tutmuş, hızlıca yetiştirmeye çalışıyor ve alkışlar arasına giriyorlar salona. Bu görüntü ve buna benzer görüntüleri alkışlamayı çok seviyoruz. Çok duygulandırıyor bunlar bizi. İnsanımızın iyi niyetliliğini, müşfikliğini gösterdiğini düşünüyoruz. Oysa şöyle bir yanı da var bunun. Hiçbir engelli yurttaşın gözüyle acaba engellilerle yapılan davranışlar ve onlara yapılmaya çalışılan iyilikler üzerine düşündük mü? Hepimiz bir engelli adayıyız diye başlayan, sonrasında onlar şefkat ister, merhamet ister diye devam eden, oysa hiç onların ağzından dinlemediğimiz şeylerden oluşan bu cümleler esasında onları çok yaralayan şeyler. O karga tulumba görüntüyü görmek yerine keşke anayasal hakları olan pozitif ayrımcılıktan faydalansalardı da üniversite sınavına on beş dakika, yarım saat vesaire sonra girebilselerdi. Bunu birisi düşünseydi o görüntüleri görmeseydik. Ya da engelli bir birey otobüse binmeye çalışırken açılmayan bir rampa yüzünden binemeyen bir engelliye birisi kucaklayıp da koltuğa koyduğu zaman helal olsun deyip alkışlamak gibi bir basitliğe düşmeseydik. Neden basitlik diyorum? Çünkü karşımızdaki yalnızca etten kemikten oluşan bir et yanı değil, ruhu olan, duyguları olan ve kendi kendine ayakta kalmak isteyen, bizden bir eksiği olmadığını bilen ve maalesef ki bizim şefkat dolu bakışlarımızdan kimi zaman pek çoğu rahatsızlık duyan insanlar. Onlar bizim onları engellemememizi istiyorlar işin esası. Ruhlarıyla hayatı bizler gibi duyumsuyorlar ve istiyorlar ki kimsenin himmetine muhtaç kalmadan hayatımızı sürdürebilelim. Onların duygulu dünyasında açtığımız yaraları düşünelim ve bir engelliye yardım etmek istersek lütfen onun nasıl bir şekilde yardım istediğini ona sormayı unutmayalım. Farklı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.